Estetik operasyonlar genel itibarıyla on yedi on sekiz yaş doldurulduktan sonra, yani kişilerin vücut gelişimlerini tamamladıktan sonra yapılması gereken operasyonlardır. Ama bazı durumlarda gelişimsel anomaliler, doğumsal anomaliler veyahut da kazalar sonucu ortaya çıkan durumların düzeltilmesinde bu yaş sınırı beklenmeden de estetik operasyon yapılabilir. Ama esas itibarıyla kişinin vücutsal gelişiminin tamamlanmasından sonra yapılması uygun olan operasyonlardır. Kişilerin beklentilerinin altında gerçekleşen veyahut da yüksek beklentiyle doktora başvurup bunun sonucunda elde etmek istediği veya hayalinde canlandırdığı yeni şekline ulaşamayan hastalarda ameliyat sonrası psikolojik sorunların ortaya çıkması muhtemeldir. Ama bu tip hastalar daha önceden yapılacak psikiyatri konsültasyonları veyahut da ameliyattan bekledikleri bir beklenti eğer çok yüksek ise bu şekilde değerlendirilmek suretiyle gerek psikiyatristler gerek plastik cerrahlar tarafından farklı şekilde yönlendirilerek sorunlar ortadan kaldırılabilir. Psikolojik sorunlar e, sorunun büyüklüğüne göre yapılabilecek estetik operasyonlara engel teşkil edebilirler. Tabii bu psikolojik sorunun ne seviyede olduğu, bozukluğun ne boyutta olduğu ile ilgilidir. Genellikle ufak tefek küçük e, psikolojik sorunlarda bir psikiyatrist yardımıyla e, gerekli e, yardım takviye alındıktan sonra yapılacak operasyonlarda büyük sorunlar yaşanmayabilir. Ama psikolojik sorunun derecesi eğer yüksek ise ileri boyutta bir psikolojik sorun plastik cerrahi operasyondan sonra daha farklı durumlara taşınabilir.